Bil Bakalım Ne Görüyorum kitabını bir dakikada inceliyoruz. Bu kitabı 3, 4, 5, 6 ve 7 yaş grubundaki tüm çocuklar için tavsiye ediyoruz. Bu kitap ne anlatıyor? Yaratıcılık aktiviteleri, yaratıcı düşünme ve hikaye oluşturma, sanatsal nokta birleştirme aktiviteleri, farklı kavramlar ve sıfatlar. Yaratıcı etkinliklerden oluşan Bil Bakalım Ne Görüyorum kitabının içindeki farklı sıfatlar çocuklara etkinlik sayfaları hakkında ipucu veriyor. Bil bakalım ne görüyorum? Gördüğüm şey kocaman. Bil bakalım ne görüyorum? Gördüğüm şey çizgili diyerek yaratıcı düşünmeye teşvik ederken çizgileri tamamlama aktiviteleri ile çocukların ince motor becerilerini geliştiriyor. Noktaları birleştirdikten sonra yaratıcılığınızı kullanarak sayfadaki nesneleri şekillendirebilirsiniz. Dilerseniz güzel bir resim yapabilir, dilerseniz oluşan sahne hakkında bir hikaye yazabilirsiniz. İnteraktif ve eğlenceli bir kitap Bil Bakalım Ne Görüyorum.